Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuh. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz yayınımıza. Bu videomuzda arkadaşlar yine deprem bölgesinden gelen bir mucize haber var. Gerçekten bu haberi beğeneceksiniz, çok etkileneceksiniz. Size o kadar söyleyeyim. Birazdan videoyu da izleyeceğiz zaten. Şimdi de arkadaşlar bakın öyle bir mucize yaşanıyor ki enkaz altında bir abimiz uzun saatler enkaz altında kalıyor ve enkaz altında birisi gelip onu kurtarıyor, ona yardımcı oluyor, onu iyi bir noktaya alıyor arkadaşlar enkaz altındayken. Sen kimsin amca diyor ona ve o da ben Allah dostuyum diyor ve o şekilde ona yardım ediyor arkadaşlar. Sonra o adam uyandığında balyoz sesleri duyuyor. Balyoz sesleriyle uyanıyor zaten arkadaşlar. Öyle acayip olaylar yaşanıyor ki videoyu bir izleyelim, sonrasında yine konuşmamıza devam edelim arkadaşlar.
Dik dikti böyle çok keskin, başımı koyamıyordum. Gel oğlum dedi, koy dedi. Amca dedim ben seni göremiyorum. Sen dedi bana güven oğlum dedi, gel dedi. Başıma koydum, ne keskinlik var, ne amık var, yastık gibi.
Kim olduğunu söyledi, ne dedi sana? Ben kimim dedi.
Ben dedi Allah dostuyum dedi, Rabsim dedi.
Evet.
Peki balyoz ondan sonra mı balyoz vurdu?
Ondan sonra uyumuşum işte, dinlendim. Ondan sonra balyozun sesini duydum.
İyi tamam. Çok şükür maşallah.
Çok şükür.
Ya maşallah.
Elhamdülillah.
Evet arkadaşlar, gerçekten acayip bir olay. Yani adam ağlayarak anlatıyor. Şimdi bazıları çıkıyor diyor ki bu masallara inanıyor musunuz? İşte niye milleti kandırıyorsunuz falan diyenler var. Kardeşim bu videolar zaten televizyonlarda da izlediğimiz videolar. Yani orada insanlar ne mucizeler yaşıyor, AFAD çalışanları nelerle karşılaşıyor. Birileri de çıkmış diyor ki işte siz neyin kafasını yaşıyorsunuz? Ne masal bunlar, bunlara inanmayın. Hangi çağda yaşıyorsunuz? Yıl olmuş 2023. Hala bunlara inanan insanlar mı var diyor. Gerizekalı bir kesim var arkadaşlar. Bunlarda gerçekten ruh da kalmamış, inanç da kalmamış. Gerçekten bunlar yani taştan farkı yok arkadaşlar. O kadar söylüyorum. Ya o kadar mucizeler yaşanıyor. O kadar bebekler hiçbir şeyin farkında olmadan enkazın altından çıkıyor. Ama birileri hala arkadaşlar boş işler peşinde. Hala inkar peşinde. Ya kardeşim o kadar büyük bir afet yaşadık. Sen hala inkar peşindesin. İnkar edeceğine biraz düşün, biraz tefekkür et de Allahu Teala'nın hikmetlerini anlamaya çalış. Kalkmış diyor ki işte o kadar masum bebek niye öldü madem? Ya kardeşim Allahu Teala doğan her insanın kaderini aynı yazmıyor ki. Doğan her insanın kaderi aynı olamaz. Böyle bir şey olmaz Allah'ın katında.
Allah-u Teala kimisini kurtarır, kimisini şehit olarak canını alır, kimisini melek olarak, zaten bebeklerin çoğu, zaten ölen bebeklerin hepsi melek hükmündedir. Daha günahsız yavrular. Böyle ibret olsun diye insanlara böyle olaylar yaşatıyor ki düşünsünler, ibret alsınlar. Belki iman ederler ama yok kardeşim. Adamlar o kadar imansız, inançsızlar ki gerçekten artık böyle bunlara cevap yazmaya yoruldum YouTube'da. Ya o kadar olay oldu, başımızdan büyük bir felaket geçti. Hala adam diyor ki işte sen binaları sağlam yapmazsan tabii ki de ölür. Bunu kadere bağlamayın. Tamam, binaları tabii ki de sağlam yapacağız. O apayrı bir konu. Bugüne kadar yapılmamış çok büyük ayıp, çok büyük sahtekarlık, hilekarlık. O apayrı bir konu. Ama şu da var. Sen binaları istediğin kadar sağlam yapsan da Allahü Teala isterse yine de yerle bir eder, yine yok eder seni. Birileri de diyor ki Amerika'da niye deprem olmuyor? Ya kardeşim, Amerika'da geçen sene öyle bir kasırga oldu ki bırakın evlerin çatılarının uçmasını, evler topyekün dağıldı, döküldü, evler uçtu gitti, parçalandı, depremden daha beter oldu. Hatta Amerika o kadar zor durumda kaldı ki o süreçte ne yapacağını bilemedi yani. Amerikan yetkilileri bölgeye giremediler. Daha geçen sene oldu bu olay. Depremden çok daha büyük bir felaket yaşandı orada. Adam kalkmış diyor ki depremler niye Amerika'da olmuyor? Ya kardeşim, Allah-u Teala'nın istediği gibi hükmetme gücü var. İstediği beldeye, istediği yere, istediği gazabı indirme kudreti var. O Allah'ın bileceği bir iş. Onu sen bilemezsin, sen karışamazsın. Allah-u Teala kimi yere kasırga gönderir, kimi yere deprem gönderir, kimi yere sel gönderir, kimi yere tsunami gönderir. Bunu sen bilemezsin. Bu Allah-u Teala'nın hükmünde, onun kudretinde olan bir şey. Şimdi o kadar olay yaşadık gerçekten. Hala adam inanmayacak ya, bunun çarelerini arıyor. Yani inanmamak için bin dereden su getiriyor ya. Bu kadar olmaz. Gerçekten bu kadar olmaz. Yani artık bırakın, yıl olmuş 2023, o kadar deliller, o kadar mucizeler önümüzde duruyorken hala birileri çıkmış inançsızlık derdinde. Bunu nasıl inkar etsek acaba? Bu olayı nasıl manipüle etsek, nasıl kendi lehimize çevirsek, bunun peşindeler. Azıcık düşünmüyor. Hani ya Allah gerçekten bir uyarı vermiş, bir düşünelim. Bunda Allah-u Teala'nın nice hikmetleri vardır. Bir bakalım, bir araştıralım. Bugüne kadar hadi inanmadık, iman etmedik. Bari bundan sonra birazcık inanmaya çalışalım, anlamaya çalışalım, olayları anlamaya, görmeye çalışalım der insan. Ama bunlar arkadaşlar anlamamanın peşinde, inadına ısrarın peşinde, inatçılığın peşinde, daha çok inançsızlığını da arttırmanın peşinde. Mahmut Efendi Hazretleri'nin bir sözü var. Deprem gibi büyük afetler Müslümanların imanını arttırır.
Kafirlerin de inançsızlığını arttırır diyordu. Öyle bir söz gördüm, sosyal medyada paylaşmış birileri. Gerçekten de öyle. Bu olayda bu inançsızların inançsızlığı daha da arttı arkadaşlar. Bundan emin olabilirsiniz. Ya o kadar nice olaylar yaşandı. Bir sürü önümüzde örnek var. Böyle hayranlıkla, hayretle izliyoruz. Aa ya Allah-u Teala'nın gücüne bak. Ne kadar da gücünü ortaya koymuş, ne kadar da bizlere mucizeler gösteriyor diyerek böyle hayret duyarak izliyoruz. Ama birileri de arkadaşlar bakıyorsunuz gerçekten adamda ruh kalmamış ya. Yani o kadar ruhsuz ki bu olayı bile kendi inançsızlığının bir göstergesi haline dönüştürme peşinde. Bunu işte dine bağlamayın, bunu Allah'a bağlamayın falan diyenler var. Ya ne demek Allah'a bağlamayın? Peygamber Efendimiz uyarmamış mı? Ta 1400 sene önce depremlerin sebebi günahlar, zina, hilekarlık, sahtekarlık, bu gibi olaylar diye Peygamber Efendimiz zaten uyarmış. Peygamber Efendimiz zaten bunu Allahü Teala'ya bağlıyorken, yani hiçbir şey Allah-u Teala'nın kudretinin dışında gerçekleşmez bu dünyada. Adamlar kalkmış bunu dine bağlamayın, bunu kadere bağlamayın. Ya böyle inançsız bir zümre var arkadaşlar. Gerçekten bunlarla uğraşmak zor. Yani Allah akıl fikir versin diyeceğiz artık, ne yapalım. Bu olay da mesela gerçekten izledim, çok etkilendim. Eminim ki sizler de etkileneceksiniz. Yani bu olay iman edenlerin imanını arttıracak ama iman etmeyenlerin de ne yapacak? İmansızlığını arttıracak arkadaşlar. O kadar söylüyorum. Rabbim akıl fikir versin. Gerçekten çok zor yani böyle inançsız insanlara laf anlatmaya çalışırken gerçekten insan yoruluyor. Bu kadar olmaz ya. Yani şu günlerde bari susun, çenenizi kapatın. Böyle bir olay olmuş ama hala böyle ısrarla, inatla görmen gereken şeyleri görmüyorsun. İşte buna da kafir ne demek zaten? Kafir demek sözlük anlamı arkadaşlar. Gerçeği örtmek, gerçeği görmemek, kabul etmemek, gerçek olan bir şeyi reddetmek. Kafirin kelime manası budur. İşte bunlar da bunu yapıyor. Gerçekten böyle üzülerek sadece izliyoruz, görüyoruz. Bugüne kadar bu olaylarla ilgili bir sürü video paylaştım arkadaşlar. YouTube'da kanalıma girdiğinizde görürsünüz. Bir sürü video paylaştım. Adam yaşanan bütün bu olayların hepsi masalmış, hepsi fasafisoymuş, birileri uyduruyormuş, böyle şeyler yokmuş. İşte Bilime inanın, bilimin peşinden gidin. Ya kardeşim, bilimi de yaratan Allah, ilimi de yaratan Allah. Sen bilimin peşinden gidin diyeceğine birazcık manevi ilim peşinde koş. Bu olayların iç yüzünü bir anlamaya çalış. Bu olaylardan bir ders çıkartmaya çalış. Ama yok, tutturmuş, yok bilim ne derse o. Ya Allah Teala bırak bilimi, hepimizi her şeyi yoktan var eden zaten kendisi. Böyle saçma saçma insanlarla, saçma saçma tiplerle arkadaşlar uğraşıyoruz gerçekten. Hele hele şu imtihan günlerimizde böyle bu olayları da örtbas etmeye çalışan, bu olaylardan da fitne çıkartmaya çalışan insanlar var. Gerçekten görünce üzülüyorum ben. Allah akıl fikir versin bunlara. Daha nice olaylar var. O bebekler arkadaşlar, yani 2 saatte bir, 1 saatte bir mama verilmesi gereken bebekler. Ama çocuklar, o bebekler sanki uykusundan uyanıyor, hiçbir şey yokmuş. Kimisi gülücük atarak çıkıyor enkazın altından. Yani kardeşim hiç mi sen görmüyorsun? Hiç mi o kalbin titremiyor? Ya bu kadar mı ruhsuzsun ya? Gerçekten bu kadar mucize yaşandı. Olağanüstü olaylar yaşanıyor. Manevi haller yaşanıyor. Ama adamlar Nuh diyor, peygamber demiyor. Gerçekten bu kadar katı kalpliler. Yani Allah bunları ıslah etsin. Gerçekten çok zor arkadaşlar. Ne diyelim? Allah bunlara iman versin. Bunları ıslah etsin arkadaşlar. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Bu konuyla ilgili arkadaşlar sizlerin de düşüncelerinizi merak ediyorum. Yorumlarda mutlaka yazın. Bu olay da beni çok etkiledi. Bu adama yardım eden kişinin de belki de Hızır aleyhisselam olabileceğini düşünüyorum. En doğrusunu Rabbimiz bilir tabii ki ama Hızır aleyhisselam olabilir arkadaşlar. En doğrusunu Allah-u Teala bilir. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Bu konuyla ilgili sizlerin yorumlarınızı bekliyorum. Videoyu da beğenin. Daha fazla kardeşimize ulaşsın. Onlar da izlesinler, onlar da görsünler. Onlar da tefekkür etsinler. Belki birileri imana gelir. Bu yolda inşallah bir gayret sarf edelim arkadaşlar. Herkese gönderin inşallah. Yorumlarınızı da bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Gecemiz mübarek olsun.